Bu sadece böyle bir takım müteşabihat dediğimiz sıfatlarla ilgili değil. İşte gözü var, yüzü var, eli var. Bunlarla sınırlı bir tehlike değil bu. Daha geniş bir alanı kuşatan bir mesele.
Müşebbihenin bugün de taraftarları var mı?
Var tabii, tabii. Yani daha evvel bahsettim zannediyorum. Özellikle Suud Vehhabiliğinin yetiştirdiği insanlar var. Bunlar Allah Teala'nın Hazreti Adem'i kendi biçiminde, suretinde yarattığını ispat etmek üzere müstakil kitaplar yazdılar. Diyor ki ehli imanın akidesi budur. Allah Adem Aleyhisselam'ı kendi ilahi suretinde yaratmıştır. Yani Adem'e bak, Allah'ı gör. Bu demek. Hani ete kemiğe büründü Mahmud Efendi diye göründü diye bir herze var ya. Bu da onun başka bir versiyonu. Allah korusun, çok tehlikeli bir şey bu. Bir kısım aşırı tasavvuf ehlinde böyle Cenab-ı Hakk'ın suretlere, biçimlere girip öyle tecelli ettiğine inananlar var. Arkadaşlar bu küfür. Açık ve net söyleyelim. Bu küfür. Çünkü ifade belli, açık. Ve men vasafallaha bi ma'nan min ma'anil beşer fakat kefer. Allah Teala insan suretine girmekten münezzehtir. Böyle somut, mücessem, müşahhas kılıklara bürünmekten münezzehtir. Bu böyle bir şey nasıl tasavvur olunur? Bunu tecelli adı altında böyle bir zırvayı ümmetin önüne koyan insanı bu küfür. Allah Teala böyle bir manayla vasıflandırılamaz. Allah Teala şekillere girmekten, bedenlere hulul etmekten, başka varlıklara benzemekten münezzehtir. Dolayısıyla şekil olarak, biçim olarak, form olarak herhangi bir mahluka mahsus bir sıfatı Cenab-ı Hakk'a atfettiğinizde bir özelliği, bu küfür. Buradan ibaret değil ama sadece. Mahlukata mahsus herhangi başka bir vasfı Cenab-ı Hakk'a atfetmek de küfür. Yani mahlukat zaman ve mekan içinde var. Zamanın dışında ve mekanın dışında bir mahluk tasavvur etmek mümkün değil, değil mi? Arş dahil, arşın altındaki alem dahil her şey zaman içinde ve mekan içinde var. Bir şey mahluksa, yaratılmışsa bir zaman içinde ve bir mekanda yaratılmıştır. Dolayısıyla bu mahluklara mahsus bir özelliktir. Bir zamanda yer almak, var olmak ve bir mekanda yer almak, var olmak mahluklara mahsus bir özelliktir.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Ben sizin dediğinizi Anlıyorum da acaba şu manada söyleniyor olabilir mi? Ben kulumun gören gözü, tutan eli, yani yürüyen ayağı olurum. Yani kulum zikrede ede.
O belli, o sahih bir rivayet zaten.
Bu manada deniyor olabilir mi? Yoksa hani mücessime
Şimdi peki nasıl anlayalım? Oradaki ifade ben acıktım beni doyurmadın, ben hasta oldum beni ziyarete gelmedin. Dolayısıyla bir hukukul ibad meselesini gündeme getiriyor o rivayet. Cenab-ı Hak hastayı ziyaret etsem beni razı edecektin buyuruyor.
yoksa gerçekten hani kulun vasfını Allah'a vermek anlamında öyle anlaşılabilir mi acaba?
Tabii ki bu aziyettir aşağı. Ama peki nasıl anlayalım? Ya ete kemiğe büründü Mahmud diye söylendiyse böyle bir söz bilmiyorum. Ben duymadım.
Yunus Emre'ye atfediliyor da böyle bir şey.
Bilmiyorum. Söylendiyse bu söz illa falan söyledi ve kafir oldu anlamında demiyorum. Allah Teala'nın bir takım biçimlere, formlara girerek tecelli ettiğini söylemek küfürdür. Söylediğim bu. Kim hangi sözü söyledi, hangi cümle kimin ağzından çıktı bilemem. Ama ölçümüz budur.